Donuk durumunda böyle bir vakayla karşılaştığımızda ilk önce yapılacak şey hastayı o soğuk ortamdan sıcak ortama almaktır. Ancak sıcak ortam denildiğinde bu çok sıcak ortamlar değildir. Yani şömine yanı, soba yanı gibi bir yer değildir. Bizim için e, alınacak ortam normal oda ısısında olmalıdır. Bir anda çok sıcak ortama çıkarıldığında hasta bundan zarar görecektir. Ve hastayı e, ortamdan uzaklaştırdığımızda hastayı kesinlikle uyutmamamız gerekecektir. Ve üzerindeki ıslak e, elbiseleri çıkarmamız e, gerekecektir. Bu elbiseleri çıkarırken de eğer yapışmış bir elbise varsa bunları zorla çıkarmamamız gerekir. Hastanın üzerine bir battaniyeyle örtüp yavaş yavaş vücut ısı, ısısını tekrar yerine getirmeye çalışmalıyız. Halk arasında yanlış düşünceler olabilir. Mesela hemen alkol verelim gibi bir düşünce olabilir. Bu kesinlikle yanlıştır. Alkol belki hastayı biraz ısıtıyormuş gibi görünse de ısı kaybını artıracağından kesinlikle yanlış bir uygulama olur. Eğer ortama oda, odaya, odaya aldığımızda hastayı bilinci açıksa beklemeliyiz sadece. Kesinlikle bir karla veya ellerimizle ovuşturarak hastayı ısıtmamamız gerekir. Eğer bilinci açık değilse de hemen A B C kuralıyla son, suni teneffüs veya kalp masajı şeklinde uygulamayı yapmalıyız.